Harcımızı hazır ettik. İç harcımız dondu. Daha sonra şöyle köftelik bulgurumu ısladım. İçine de bir bardak ilmik.
1 kilo.
Kimyon, karabiber ekledim.
1 kilo bulgur değil mi?
He, şöyle iyice yoğuralım.
Hazır market bulguru.
Şöyle salçamızı da ekleyelim.
Nasıl kırmızı salça?
Güzel, çok güzel salça. Berkay Aslan, sen ne yapıyorsun? Anneannesi Berkay'a da biraz kırmızı salçadan ver.
Dur biz kendimizi yapak da.
Tamam, ben sana vereyim.
Berkay sonra.
Bana çocuk bir yaptık.
Karıştır anneciğim. İşçimenler iş başında. Fatma teyzeyle annem.
Köfte yapacağız.
Çayımız da kaynıyor. Kekimizi de yaptık.
Ha, İsmail diyor o kek bir şey yapmıştır bana getir diyor hele.
Anam kız bu resmi kıracak ha.
Tuzuna bak da tuz ekleyek.
Tuz hiç atmadım ki.
Tuz ekleme, tuz salçanın tuzu.
Öyle mi?
Unu koyar sonra.
Bak rengi güzel oldu, gördün mü? Fatma teyze bak salçanın rengi ne kadar güzel.
Hı.
Görümcem bir köfte yoğurur Mersin'deki. Allah saatlerce böyle şey gibi yapar.
Çok çok güzel olur
Hamur gibi.
Ben bu kadar
ama.
Çok güzel.
köfte yaparım.
Yemeğini çok güzel yapar.
Hayatta daha bilmem köftenin
Onun bamyesi çok güzel olur.
Bir bamya, benim bamyam da güzel olur daha bugün.
dağıldığını.
Öyle fazla et de koymadım. Baban sevmiyor diye.
Elini ısla elini.
Unumuzu da ekledik. Böyle.
Berkay sen de ekledin değil mi oğlum? Anlat.
Şimdi arkadaşlar.
1,5 bardak un.
Dur anneannesi.
Şimdi bunları ben de kıymalıyorum. Ne yapayım?
Bak kıymalıyım.
Ha, ona da un koyalım.
Karıştır anneciğim. Aferin benim akıllı oğluma. Bal oğlum benim.
Anne bu kıymalı gak gibi olmuş ha.
Evet.
Evet oğlum.
Sincap gibi.
Sincap gibi mi olmuş? Ay.
Sincap denmez çocuk.
Şöyle köftelerimizi dökmeye başladılar. Maşallah.
Fatma teyzem.
Sıralı. Şöyle.
Döküşünü göster Fatma teyze.
Beşirikliler bir taraftan da çay içiyorlar.
Hamaratlar.
Hamaratlar.
Şöyle. Bakın bacılarım.
Bunu herkes yapamaz. Her yiğidin harcı değil.
Fatma teyzeme göster.
<laughs> Haydi bakalım.
Kız kılığımla çekme beni.
Yeşillikliler. Olsun, ne var? Senin
Olsun kızım.
Kılığıma.
her halin güzel.
Şunu atacağım.
Gönlün güzel.
Kalbin güzel olsun.
Berkay ne diyor biraz önce?
Yazın ya.
Fatma teyzem eve gitsin de diyor. Biz ona misafirliğe gidelim diyor.
He.
Çok herkese gitmez ha.
Eve gitsin, ben eve gideceğim. Kendileri de bize misafirliğe gelecek.
Seni çok seviyor.
Berkay çok seviyor.
Oynuyor dedesiyle.
Dedesiyle çok seviyor, oynuyorlar.
Bugün ama keyfi yok dedesinin.
Hı.
Başım dönüyor dede.
Yorulmuş.
Tansiyonu mu yüksek?
Tansiyonu düşüyor. Arada onun bir baş dönmesi var.
Hmm, geçmiş olsun.
Dedim. Dün merdivenden çıktı.
Artık kırıldı.
Nefes nefese kaldı.
Nasıl olacak?
Kalbi sanki diyor nefesim daraldı.
O ne?
Şeyi, sepetin şeyi.
Kalpte var ya.
Takabilirsin, yanına bastır tak anneciğim, tamam mı?
Bunu ben bastıramam.
Dur geliyorum anneciğim.
Aldı
Hepsini bu şekilde yapacağız.
Ama kaç sene oldu? 18 sene oldu kalp ameliyatı. 19 sene oldu. 18 oldu işte. Oğlan kaldı.
Şu yemeği oradan alsaydım.
Olsun Fatma bacımızın köfteleri.
Al al kere benim yediğim yok al.
İyi.
Bu da annemin bamyası. Şöyle.
Anne, sen de oynayalım.
İçine pilav da.
Oynayalım mı beraber?
Evet, gel.
Tamam.
Yumurtadan çıktım. Bu yumurta.
Burada da Berkay'ın balığı. Balişko. Bak bak, yem vereceğim sandı bak. Nasıl geldi bak.
Ama kara, kara. Ama şimdi karardı.
Bizim torunun da var balığı. Koyacak şeyi de var çok güzel. Ufak. Yeni almışlar.
O da Berkay istedi de aldık işte.
Kaşındı. Bizim Hidayet da güzel. Hem balığı var.
Çay üstüne dökülür de.
Yok. Kedi alacağım diyor. Nerede besleyeceksin dedim. Maviş kuşu var.
Akşam oldu yaşasın diyor. Uyuyacağız diyor, akşam olsun.
Aşağı oldu, yaşasın. Aşağı oldu, yaşasın. Aşağı oldu.
Vallahi neden akşam oldu diye seviniyor? Baban geliyor diye mi?
Aşağı oldu, aşağı oldu, aşağı oldu. Yaşasın, aşağı, yaşasın, aşağı, yaşasın, aşağı, yaşasın, aşağı, yaşasın, aşağı.
Aferin oğluma.
Dur.
Evet, şimdi köftemizi şöyle yaptık, bitti.
Elini bir göster.
Kalan da şöyle fellah köftesi yaptık.
Elini Gösterirsen.
Biraz da dolapta var.
Hadi hoşça kal.
Çok güzel arkadaşlar.
Şöyle birazını da haşlayacağız.
Yedim, çok güzel.
Berkay sen de göster elinle. Çok güzeldi.
Çok güzel arkadaşlar.
Şöyle şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Çok güzel bu.
Bizi izleyin de Berkay.
Bizi izleyin arkadaşlar. Çok güzel yayla var.
Yayla vardı.
Anneannem çok güzel yapardı köfteyi de. Söyle oğlum.
Anneannem çok güzel köfteyi yapar.
Fatma teyzem de yapardı.
Fatma teyzem de çok güzel yapar hem de.
Öpücük at oğlum.
Ha. Öyle der çocuğum böyle.
Ah. <laughs>
Böyle bay bay de. Böyle böyle.
Bay bay. Bize abone olmayı, abone
Hadi hoşça kalın. Like atmayı unutmayın
Arkadaşlar
olun, yorum yapın.
de.
Arkadaşlar abone olun, yorum yapın, takip yapın arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın de.
Bay bay.
Hadi hoşça kalın. Hoşça kalın.
He.
görüşürüz.